Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kuzen arkadaşımla birlikte şey yapacağız. Şarkı.
Bir hata değildi. Sadece
Evet arkadaşlar, kız delirdi. Sadece ben şarkı açtım, o dans edecek. Ben şimdi biliyorsunuz.
Ah sevdik, Sonunu bile bile sevdik.
Dans edemeyeceğim. Biliyorsunuz ben dans edemeyeceğim çünkü şarkıyı ben açtım. Tam o açsaydı ya da ben ev alacağım arkadaşlar.
Kolay yolu seçtik.
Gel gel.
Acıyıp geçtik,
Arkadaşlar merhaba diyor, gel.
Sonunu bile bile sevdik. Daha gençtik.
Top.
Acıyıp geçtik. Biz iki aşık, kafaları karışık. Bir sağa çarptık, bir sola çarptık.
Abi
Nasıl bitti biz de şaşırdık. Kime sorsan çok yakışırdı. İki aşık, kafaları karışık.
Bir sağa çarptık, bir sola çarptık.
Nasıl bitti biz de
Arkadaşlar ben şu şeyi rakımı söyleyeyim isteyenler. İşte bu.
Yakışırdık. Hangisi kolay ki? Her veda bırakır izini.
Evet. Arkadaşlar kız dedi bana.
Aşktı
Bir
hata değildi. Sadece zamanımız tükendi.
zaman kaldı. Ah sevdim. Sonunu bile bile sev. Arkadaşlar şu an acık ayağım kanıyor.
Tabii kolay yolu seçtik.
Üç.
Acıyıp geçtik, sevdik. Sonunu bile bile sevdik.
İzle. V S T O.
Daha
Gör, izle videoyu gör.
Tabii kolay yolu seçtik.
Sonra. Sonra.
Acıyıp geçtik. Biz iki aşık, kafaları karışık. Bir sağa çarptık, bir sola çarptık. Nasıl bitti biz de şaşırdık.
Gidelim mi?
Kime sorsan çok yakışırdı.
Gidelim mi? Ne ne?
İki aşık, kafaları karışık. Bir sağa çarptık, bir sola çarptık. Nasıl bitti biz de şaşırdık. Kime sorsan çok yakışırdı.
Ben bebek, ben bebek, ben bebek, ben bebek. Ben bebek, ben bebek. Arkadaşlar R P yapacağız. Ondan şarkıyı durdurdum. Hmm. Şu an ben bebeğim, o da benim annem. Ama sahte anne, sahte anne. Ya da abla hangisi? Sen, sen hem anne hem abla ol.
Sen okula okula okula, okula gidecek mi? Şey, okula gidecekmişiz. Ok, okula gidecekmişiz. Okula gidecekmişiz. Meow pop pop pop. Arkadaşlar maalesef ben şapka takmam lazım. Çünkü gerçekten beni görenler çok kötü oluyor. Alalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Tamam. Okula abla. Okula arkadaş. Okula abla. Okula abla. Okula. Okula, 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 okula. Arkadaşlar ben burada da şarkı şey o okula sanki gerçekte diyorum gibi sandım. Kaç kaç yapacağım ya? Kaç on beş yapayım diyorum da. Ya sen de başla bahçene. Al açtım. Tamam bana tamam tamam be. Zaten şey başında şey yaptı.
Oğlum bize hiçbir şey yapamazlar. Bizim silahımız güçlü. Onların silahı varsa bizim de kalkanlarımız var. Oğlum biz en iyisi saklanalım o zaman. Haydi gel haber verelim, saklanalım kulemize.
Evet, toplantı başlıyor. Hazır mısınız? Hazırız Kerem Komiser. Şimdi Tepegöz'e saldıralım diyenler el kaldırsın. Şunu unutmayın, Tepegöz bize savaş açtı. Bunu kendisi istedi. Bize tuzaklar kurdu. O kuleden aşağı düştüm, az kalsın ölecektim.
Ha vallahi Kerem komiser doğru diyor.
Selam.
Tepegöz'e saldıralım.
Fakir, sence saldıralım mı?
Bence de saldıralım. Zaten sınırsız sayıda silahımız ve cephanemiz var. Bir de karşıya bak. Zırhlarımız var. Güçler var, füzelerimiz var.
Saldıralım. Aynen. Size bir şey söyleyeceğim. Ama sakın ses yapmayın, tamam mı? Az sonra bize saldıracaklar. Buradan yaklaşık yarım saat sonra Hakk'ın rahmetine kavuşabiliriz. Yani ölebiliriz.
Bir dakika.